Merhaba kardeşim. Boşanma büyüsü dediğimiz bir büyü var. Bu büyü aile içinde sizlere olumsuzluk ve sıkıntı, problem getirir. Bu büyüyü bozmak için bu hazırladığımız kağıdı nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra ekran görüntüsü alın telefonla ve ekran görüntüsü aldığınız bu kağıdı bilgisayardan çıktısını alın. Ve evinizin etrafında bir yere bunu muska şeklinde getirip toprağa gömün. 20-25 günlük bir süreçte bu yapılmış olan büyü muskalar yavaş yavaş etkisini kaybedecektir. Ama bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazın. Hocam ben de ücretsiz olarak yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye. Bakımlarınızı yapalım. Ona göre üzerinizde büyü, muska ne varsa kalkması için elimizden geleni yaparız arkadaşlar. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşıyorsunuz. Bekliyorum sizleri. Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere şirinlik işlemini anlatıyorum. Şirinlik işlemi insanların size daha güzel bakmasını, daha iyi göze bakmasını sağlayan bir işlemdir. Şimdi bu hazırladığımız kağıdı yapmadan önce ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmanız gerekiyor bana. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye. Öncelikle size bir ücretsiz yıldızname bakımı yapalım. Üzerinizdeki büyü, muska ya da herhangi bir olumsuz kötülük varsa bunların kalkması için ne yapılması gerektiğini de oradan size bilgisini veriyorum. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Bu kağıdı bilgisayardan ekran görüntüsü alın ve daha sonra evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Bu size şirinlik verecektir. Dediğim gibi ücretsiz yıldızname bakımı için Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşın kardeşlerim. Allah'a emanet olun.